Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Kardeşlerim, bu sohbetimizde halim selim olmak, sabırlı davranmak, yumuşak davranmakla alakalı ayetler ve hadisler okuyacağız. Yüce Yaratan Rabbimiz Ali İmran 133, 134. Ayetlerde şöyle buyurdular. وَسَارِعُوا اِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Ey inananlar! Cenab-ı Hakk'ın size ikram ettiği gökler ve yerler genişliğindeki cennetlere yarışarak koşunuz. O cennetler ki uiddet lil muttakin, takva sahiplerine hazırlanmıştır. Takva demek Allah'ın halallarına müracaat eden, haramlarından kaçan kimse demektir. O takva sahipleri ki gökler yerler genişliğindeki cennetlere varis olacaklar. اَلَّذِينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Onlar hem genişlikte hem de darlıkta mallarını Allah yolunda infak edenlerdir. وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظ. Öfkelendikleri zaman intikam almaya güçleri yettiği halde öfkelerini yutanlardır. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. İnsanların hatalarını bağışlayan, affeden kimselerdir. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah iyilik yapanları sever. İyilik ehlinden olmak inanan insanın vasfıdır. İnşallah hepimiz iyilik ehlinden oluruz kardeşlerim. Araf suresinin 199. Ayetinde de buyuruyor ki Rabbimiz Huzil afvu ve'mur bil urfi ve arid anil cahilin. Ey Resulüm, peygamberin şahsında ümmetine hitap ediyor. Ey Resulüm, sen affet, bağışla, iyiliği emret, kötülükten nehyet ve a'rid anil cahilin, cahillerden yüz çevir. Birisi sana karşı cahillik yaptıysa sen ona kulak verme. Ve izâ khâtebehumul cahilûne kâlû selâma. Furkan suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ki cahiller size sataştığı zaman onlara kulak vermeyin. Deyin ki selamun aleyküm, deyin geçin. O onun üzerinde çok büyük bir yara bırakacaktır.
Yüce Yaratan Rabbimiz Fussilet suresinin 34 ve 35. ayetlerinde de şöyle buyurmuştur. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ. İyiliklerle kötülükler bir olmaz. İdfa billeti ahsen. Sana yapılan kötülüklere karşı iyi davran, o kötülükleri iyilikle bertaraf et. فَاِذَا الَّذ۪ي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. Sizin aranızda olan düşmanlık, sen böyle yaptığın zaman, yani o kötülüklere iyilikle mukabele ettiğin zaman, onu size bağlayacak, aranızda su geçmez, sevimli, muhibbi, birbirini seven kimselerden kılar sizi. وَمَا يُلَقَّهَا اِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا. Bu makama kavuşanlar da ancak sabreden kimseler kavuşur. Bu büyük bir makamdır yani. Kötülük yapana iyilik yapmak her baba yiğidin işi değildir. وَمَا يُلَقَّهَا اِلَّا ذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Bu makama kavuşmak, yani kötülüklere karşı iyilik yapmak, kötülüğü iyilikle bertaraf etmek ancak İslam dininde payı çok yüksek olanlara ait bir meseledir, bir makamdır. Evet. Allah Resulü Efendimiz Eşec Abdülkays isminde bir sahabiye şöyle demişti. İnne fîke hasleteyni yuhibbehum Allah. İmam Müslim'in rivayeti. Ey Abdülkays, sende iki ahlak vardır ki Allah o iki ahlakı sever. Bir, el hilmu, halim ve selim olma ahlakın. İkincisi de vel enatu, sabırlı, düşünerek, taşınarak, planlı programlı hareket etmedir. Hemen meseleler üzerine acele koşan değildir. Evet, yani sabırlı olmayı Allah Resulü Efendimiz ve Yüce Yaratan Rabbimiz bize tavsiye ediyor. Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurdu. İnna Allaha rafikun yuhibbur rifka fil emri kulli. Ayşe annemizden gelen rivayet. Hadisin gelir sebebi de vardır. Yahudiler Efendimizin yanına gelince Esselamu aleyke dediler. Sam sana. Yani selamu aleyküm diyeceğine sam sana dediler. Yani ölüm sana. Ayşe annemiz de ey lanetli Yahudiler, Ölüm size, lanet size olsun deyince Ayşe annemize dedi ki Efendimiz, ya Ayşe, yumuşak davran. Ayşe annemiz dedi ki, ya Resulallah, duymadın mı sana ne dediler? Duydum. Ben de onlara dedim ki ve aleykum. Ölüm size olsun dedim. Ondan sonra buyuruyor ki İnna Allah rafikun yuhibbur rifka fil emri kulli. Allah şefkatlidir, merhametlidir, yumuşaktır. Bütün işlerde merhameti, yumuşaklığı sever. Buhari Müslim'in rivayetidir. Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadislerinde şöyle buyurdular. İnna Allaha rafikun yuhibbur rifka. Allah yumuşaktır, merhametlidir. Yumuşaklığı, merhameti sever. Ve yu'ti ala rifki ma la yu'ti ala'l unf. Yumuşaklıkla elde edeceğiniz bir şeyi zorbalıkla elde edemezsiniz. Zorbalıkla elde edilen şey haramdır, cinayettir. Ama yumuşaklıkla elde ettiğiniz bir şey elbette sizin için hem uygundur hem de halaldır buyuruyor. Bu da İmam Müslim'in rivayetiydi kardeşlerim. Yine başka bir hadisi şerifte İmam Müslim rivayet ediyor. Buyurdular ki Allah Resulü Efendimiz, İnner rifke la yekunu fi şeyin illa zanehu. Merhamet, yumuşaklık hangi işin içine girerse onu güzelleştirir, süsler, zinetli kılar. Ve la yunzav min şeyin illa şanehu. Herhangi bir meselede yumuşaklık, olgunluk, halimlik, selimlik alınır. Şiddetle, güç ve kuvvetle meseleye dalınırsa o meseleyi rezil-i rusva eder. Ağzına gözüne bulaştırır, o meselenin hayrı kalmaz. İmam Müslim rivayet etti. Allah Resulü Efendimiz ashabıyla beraber mescitte oturuyordu. Bir bedevi dışarıdan geldi, cami bilmez, cemaat bilmez, örf ve adet bilmez. Caminin bir kenarından çıkardı, idrarını yapmaya başladı. Sahabe efendilerimiz, lan ne yapıyorsun, dur bakalım, ayıp be, burası camidir. Allah Resulü Efendimiz ona buyurdular ki, da'uhu, bırakın onu. Bırakın adam işini bitirsin. Ve ariku ala bevlihi siclen ev seclen min ma'in ev zenuben min ma'in. Buyurdu ki onu bırakın işini tamamlasın. Yarıda kesmesi zarar verirmiş ona. Ondan sonra götürün bir kova su dökün, orası temizlensin. فَاِنَّمَا بُعِسْتُمْ مُيَسِّرِينَ وَلَمْ تُبْعَسُوا مُعَسِّرِينَ. Ashabına buyurdu ki Efendimiz, siz kolaylaştırıcı olarak gönderildiniz, zorlaştırıcı değil. Onu ürkütmeyin. Adam gelmiş buraya, şimdi siz onu ürkütürseniz bizden kaçar gider.
Kardeşlerim, bir başka hadisi şerifi de muttefakun aleyhi olan hadiste, bir önceki hadisi İmam Buhari rivayet etmişti. Kale yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Ve beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Müslümanların zihnini, beynini karıştırmayın. Onlara güzel şeyler anlatın. İslam'ın güzelliklerini anlatın. İnkarcı ilahiyatçılar gibi durmadan inkar ediyorlar. Şu yoktur, bu yoktur, kabir azabı yoktur, şefaat yoktur, kader yoktur. Efendim, hep yalan söylüyorlar, iftira ediyorlar. Siz böyle olmayın.